Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün Dağdelen Optik, Elif Dağdelen Optik'te e, canlı yayında on tane güneş gözlüğü hediye çekilişini yapmaya geldik. E, çekilişi yapmadan önce Dağdelen Optik'in sahibi e, Ayhan Acar'la görüşme yapacağız. Bize dükkanı tanıtacak. E, belli özellikle gözlükler var. Onları gösterecek. Bakalım dinleyelim. Bize ne anlatacak. Abi merhaba.
Merhaba. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buradan tüm Afyon'a iyi akşamlar diliyorum. Ee, çekilişimiz için katılan tüm değerli üyelerimize teşekkür ediyorum. Burada amacımız çekilişten ziyade e, tüm tüketicimizi bilgilendirmek. Gerek e, merak edilen konuları, cam özellikleri, çerçeve özelliklerinde, kullanım özelliklerinde e, bilgi ihtiyacı olan tüm kullanıcılarımızı bilgilendirmek için buradayız.
Evet e, abi birkaç o gün bir e, gruba şey atmıştın, gözlük atmıştın. E, neydi?
Antifar gözlüğümüz, evet.
Antifar gözlüğü herhalde.
Antifar gözlüğümüz sürücülerimiz için e, daha çok tercih edilen ve tercih edilmesi gereken bir gözlük. Gözlük camıdır özellikle. Niçin? E, malum şart, hava şartları kış ayı. E, sisli havada, yağışlı havalarda görüş mesafesini yükseltmemiz açısından, net görüş açısından e, antifar özellikle camların kullanmamız e, tercih edilmesi gerekiyor sürücülerimiz tarafından. Sadece sürücüler mi? Hayır, kullanıcılar da tercih etmelidir. Niçin? E, aslında U dört ışınları kışın e, yaz aylarına göre on kat daha fazladır. Bu da gözümüze e, U ışınlarının verdiği zararları önlemek amaçlı polarize özellikli antifar camlar kullanmamız daha uygun olacak. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Optikçimize başvurduğumuzda antifar özellikli, e, polarize özellikli antifar cam dememiz yeterli olacaktır. Buna numune örnekte gösterebiliriz e, ilerleyen sürecimizde. Test etmemiz çok uzun sürmez. Sisli havada beş metre ise görüşümüz minimum yedi metreye kadar, maksimum on bir metreye kadar e, görüş mesafesini açacaktır. E, sadece gündüz değil, sisli havada değil, gece araç kullanan araçlarda e, karşıdan gelen araçların farlarını, yol kenarında ışıklandırmaların e, göze zarar veren, görüşümüzü sıkıntıya sokan tüm ışıklandırmaları nokta haline getirecektir. Bu da daha rahat bir sürüş konforu sağlayacaktır. Ayrıca e, sadece e, normalde değil, e, numaralı da yapılabildiği için numaralı optik kullanıcılarımızın E, faydasını olacaktır. Ayrı ayrı da kullanılabilir. İstersek klips halinde de kullanılabilir. Bunu örnek gösterebiliriz.
Yani e, normal güneş gözlüğü şey normal gözlüğü takıyorsun. Üstüne e, klips olarak e, gece o e, farları şey yapıyor, absorbe ediyor.
Üzerine klips olarak ekleyebiliyoruz tabii. Kullanımımızı olabilir tabii ki. Tabii ki. Farlar olsun, ışıklandırmalar olsun. Yol kenarı dinlenme tesislerinde şoförler çok çok iyi bilir. E, yoğun bir ışıklandırma vardır. E, özellikle virajlarda, dönüşlerde e, konaklama yapan tesislerdeki ışıklandırma rahatsız edicidir. Bunu engellemiş oluruz. Bu da e, başlı başına hem sağlığımız açısından hem de hayatımız açısından büyük bir katkı sağlamaktadır.
Anladım. E, peki bir örnek var mı elinizde e, gözlüğü gösterebileceğimiz?
Tabii ki e, stand üzerinden bir gösterelim. Klipslerde örnek verelim istersek. Bu şekilde bu iç kısmına normal numune e, numaraları takıp daha sonra klipsin üzerine yerleştirdiğimizde hem güneş gözlüğü hem de e, antifar olarak kullanabiliriz bunları. Bunlar kemik çerçeve, metal çerçeve olmak üzere iki şekilde olabilir. İstersek hani illaki kemik çerçeve değil metal de kullanmak istersek metalde de bu şekilde yardımcı oluruz.
Evet, güzel bir güzel bir özellik.
Bunlar tabii aynen aynen hem sağlığımız açısından hem de e, geleceğimiz için bence kullanılması tercih edilirler.
Yani e, peki yani e, şimdi şöyle bir söz alalım. E, üyelerimize indirim olacak mı şimdi o kaplamalarda, antifar kaplamasında?
Tabii ki
E, ne kadar indirim yapacaksınız yani?
e, ekstradan yüzde on indirimimiz var üyelerimize.
Oh, çok güzel. Çok güzel. Tamam.
Yeter ki maske kullanmaya devam edelim.
Evet arkadaşlar, sizden maske e, fotoğrafı istemiştik. Yorumlara atın diye. Bu bir farkındalıktı. E, ya biz zaten maske kullanan insanlarız. Fakat e, biz bunu bir farkındalık oluşturalım dedik ve e, bunu bir paylaşıma yaydık. Herkes görsün, herkes maske takmayı alışkanlık haline getirsin. Biliyorsunuz, biliyorsunuz zor günlerden geçiyoruz. Yani Covid on dokuz şu anda çok fazla arttı. İlimizde, ülkemizde, dünya, dünyada, yani dünyada çok fazla arttı. Ondan dolayı maske, mesafe ve temizliğe önem veriyoruz arkadaşlar. Buradan da bu mesajı vermiş olalım. Vallahi dükkan çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Burada güneş gözlükleri falan var. Size göstermeden edemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güneş gözlükleri çok kaliteli. Yani şöyle çocuklar için var. Şöyle modeller çok güzel. Bunlar kemik gözlük diye geçiyor.
Evet, kemik ve metal olmak üzere.
Şöyle.
Oo, antifar gözlüğü taktı.
Bu antifar gözlük dediğimiz klips olarak model dediğim. Şu an normal numaralı taktık. Bu klipslisi. Tekrar geçti, sisli havada değil ama güneşli bir havadayız. Bu zaman da güneş gözlüğünü çevirebiliyoruz.
Güneş gözlüğünü takıyorsun. Çok güzel ya, bu özellik güzelmiş.
Ayrıca yüzde yüz e, polarize özelliklidir. Orijinaldir, garantilidir.
Arkadaşlar böyle göreceksiniz. Antifar. Bakın ne kadar değişiyor. Işığa bakın.
Evet.
Bakın. Çok güzel gözüküyor.
Tekrar testimizi de yapabiliriz, polarize testimizi. E, normalde balığı göremeyiz resimde. Parlıyor sanırım.
Evet, biraz parlıyor.
Şöyle yapalım.
Bunda gözüküyor mu?
Evet, onda da gözükür. Parladığı için almıyor.
Evet, parladığı için almıyor.
Bunu parlaklığını aldığımız zaman ya da görüntü nasıl yapabiliriz bilmiyorum ama.
Yok. O kadar kamera, <laughs> kameram o kadar tehlikeli değil.
Tüm tüketicilerimizi burada test için de bekliyoruz. Çay ikramımız olur. Çay kahve ikram ederiz en kötü şartta.
Arkadaşlar Elif Dağdelen Optik'e test için bekliyoruz. Bakın testte para almıyoruz.
Kesinlikle.
Hepimiz bizim misafirimizsiniz. Geleceksiniz.
Merak edilen tüm konularda bilgilendirmek amaçlı.
Evet. Bir de e, tarif edelim yeri adres olarak.
Ee, hangi konuda? Ee, en yakın bir şekilde bulabileceğimiz Anıt Park yanından e, yuvar, Döner Kavşak'tan sola döndüğümüzde köşede e, Çakmak Otel'den sağ tarafa döndüğümüzde, yani belediye nikah salonuna doğru döndüğümüzde sağ tarafta Çakmak Otel'e geçtikten sonra karşı çaprazımızda e, Vakıfbank var. Tam karşımızda e, Vodafone bayi var. E, ilerlediğimiz zaman da Yeşil Yol, yani Sevgi Yolu'na çıktığımız noktadır. Postane yanından indiğimizde Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası'nı geçtikten sonra köşedeki Türk Telekom'u geçer geçmez sol tarafa döndüğümüzde Gökhan Alpıtay İşhanı'nın girişindeyiz.
Anladım. Güzel. Adre, arkadaşlar adres bu şekilde. Şimdi çekilişe geçelim mi?
Tabii ki.
Çekilişe geçelim. <laughs> Ben sayfayı hazırlamıştım daha önceden. Şöyle <coughs> biz istedik. Şöyle maskeli fotoğraf atmanızı istedik. Yani bir farkındalık yaratmak istedik. Ramazan abi, yani yüzde on güzel bir rakam. Bence ihmal edilmez yani. yüzde on iyi bir rakam.
Arkadaşlar böyle attığınız fotoğrafları çok teşekkür ederiz katılanlara ve bizim farkındalığımıza, e, farkındalığımızı özellikle gönülden paylaşanlara çok teşekkür ederiz. Biz şöyle hazırladık. Bu çekiliş, çekiliş yap sitesi. Bunu zaten çoğu kişi biliyor. E, çekiliş yap sitesini. Yani güzel bir site, e, hakkaniyetli bir site. Burada on tane güneş gözlüğü veriyorduk değil mi?
Evet.
on tane güneş gözlüğü. Şöyle on asil, on yedek olmak üzere yirmi kişinin ismini çıkaracağız şimdi. Şöyle isimlere tekrardan siz de bakın, inceleyin.
Gökhan Bey, isterseniz şunu da belirtelim. Bu on tane gözlüğü biz seçmedik, biz ayırmadık.
Evet.
Tamamen standımızda tüketicimiz beğendiği gözlüğü alacak. Yani biz kesinlikle on tane ayırmadık.
Evet.
E, karşı standlardan istediği gözlüğü kendisi alabilecek. Yani bizim stok ayırdığımız on tane, bu on tane içinden değil de e, altı yüze yakın modelimiz var. Onun içinden seçecekler.
Evet arkadaşlar bakın. Afyon Trafik Yardımlaşma grubunda hile yok. Hilesiz. Buradaki gördüğünüz standtan güneş gözlüğünü seçeceksiniz. Kesinlikle gözlük ayrımı falan yapmadık.
Kesinlikle.
Kapıdan içeri gireceksiniz direkt.
Sağ tarafta bulunan standların isimler
Geleceksiniz. Sağdaki standtan ben şu gö- güneş gözlüğünü seçiyorum deyip <coughs> onu alacaksınız.
tabii ki test etmek kaidesiyle, polarize testi olmak şartıyla tabii ki.
Evet. Önce polarize testini yapın. Zaten güneş gözlüklerinin çoğu polarize. Ee, çok güzel modeller var. Ben giderken almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, çekilişe gelelim. Şuradan şöyle e, herkes ismini şuradan baksın, kontrol etsin. Şöyle birazcık iniyorum, biraz da burayı çekiyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi çekilişi yapıyorum. Herkese bir satır verdim. Burada da zaten söylüyor. Şurayı okuyabilirsiniz. Herkese bir satır, bir çekiliş hakkı. Evet, şuradan çekilişi yapıyorum.
Kazananlara hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, kazanan isimler, asıl talihliler okuyorum. Sansar Emrah, Eyüp Cennet Poyraz, Mehmet Selçuk, Süleyman Türk, İbrahim Boncuk, Recep Berat Gözde Tayşi, Resul Akçal, Ramazan Akdeniz, Karaaslanlı Halil Dağ, Şenel Serhat. Arkadaşlar bunlar kazandılar. <laughs> Yedekler, yedekleri de tabii ki atadık. Eğer bu asıl talihliler almazsa güneş gözlüğünü, yedekler artık onlara hak doğacak. Yedek isimler de Nurdoğdu Sarıgül, Beytullah Bayram, Tayfun Aktepe, Soner Oğuz, Çetin Sarıgül, Çiğdem Ercan, Uğur Celal Çankaya, Abdullah Erkal, İhsan Koçak, Adem Şişik. <coughs> Şuradan çekiliş adresini de kopyalayıp <coughs> sen açamazsın. Neyse. Tamam. Evet Ramazan abi, e, sen kazanamadın artık. Bir sonraki çekilişi artık sende. Vallahi Ramazan Keskin abi, e, sen şey yap abi, buraya gel. Sana güzel bir indirim yapacak Ayhan abi. Ayhan abimden söz alalım.
Söz.
Tamam. <laughs> Güzel bir güzel bir indirim yapacak güneş gözlüğünde Ramazan Keskin'e. E, buradan yirmi bir bin kişinin önünde söz aldık. <laughs> Evet.
Aynen.
Arkadaşlar.
Talihlerimizin süresi yedek asil talihlerimiz, yedek talihlerimiz
He. Evet. Ta, e, bu as, kazanan asıl talihlilerin, evet, çarşamba gününe kadar, çarşamba mı yapalım?
çarşamba gününe kadar. Cumartesi pazar, tabii cumartesi pazar kapalı.
Çarşamba mı yapalım?
Nasıl isterseniz bir hafta yapalım.
Bir hafta yapalım.
Haftaya bugüne kadar süre verelim.
Haftaya cuma gününe kadar asıl kazanan talihliler gelip alabilir.
Süremiz var asıl talihlerimiz.
Eğer haftaya cuma gününe kadar gelmezse talihliler, yedekler etiket edilecek. Yedekler alacak. Arkadaşlar bilginiz olsun.
Çekilişlerimiz, kampanyamız bitmiyor.
Aynen, çekilişler, kampanyalar bitmiyor. Tüm hızıyla devam edecek.
Aynen.
Elif Dağdelen sponsorluğunda yeni bir sürpriz çekilişimiz var. Onu da birazdan konuşacağız Ayhan Bey'le. Ee, daha sonra yayın, yayın yapacağız aynı böyle. Lütfen çekilişlere katılın arkadaşlar. Yani bizde bakın hile yok. Şeffaf. He, şunu da söyleyeyim. Bu asıl talihlilerden gelip gözlüğünü alan, alan yine fotoğraf atacağız biz gruba.
Aynı bu çekilişin altına e, aldığı gözlüğün fotoğrafını atacağız. Konu şeyi etiket, kişiyi etiketleyeceğiz. Yani aldığını orada göreceksiniz arkadaşlar. Bana çıkmaz demeyin, çıkıyor. Gayet güzel çekiliş oldu.
Katılan tekrar katılabilir. Bu çekilen e, bütün kampanyalarımıza katılabilirler.
Tabii katılanlar tekrar katılabilir. Aynen. Var mı söyleyeceğiniz bir şey Ayhan Bey?
Teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar hepinize evet.
Hayırlı olsun. Güle güle kullanır inşallah.
Arkadaşlar kazanan talihlere hayırlı olsun diyorum. Ee, katılanlara teşekkür ediyorum. Bu akşamlık canlı yayınımız bu kadar. Bizi takip etmeye, bizi izlemeye devam edin. Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.